Adana'da yol kenarında ceset bulundu. Alınan bilgiye göre Yüreğir ilçesine bağlı Karataş yolunda devriye gezen polis ekipleri yol kenarında hareketsiz yatan bir kişiyi buldu. Bunun üzerine polis durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yerde yatan kişinin öldüğünü belirledi. Polis ceset üzerinde yaptığı aramada kimlik bulamadı. İsmi öğrenilemeyen otuzlu yaşlardaki erkek cesedi Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Adli Tıp Kurumu'nda yapılacak otopsinin ardından şahsın kesin ölüm nedeni belirlenecek.
İşim var diyor. İki saat yani derseniz gelirim diyor, ifade vermeye diyor.
Gelsin, bilgisayar bağlı.